Merhaba, bu videoda GameMaker Language kullanarak yeni bir oyun geliştireceğiz. Geliştireceğimiz oyunun türü Endless Runner olarak geçiyor. Bu oyun türüne Subway Surfers, Temple Run gibi klasik oyunları örnek gösterebiliriz. Bizim geliştireceğimiz oyunun teması da bunlara benzer olacak. Karakterimiz sonsuz devam eden bir ormanda hem zeminde hem de havada hareket eden düşmanlara yakalanmadan platformda koşusuna devam etmeye çalışacak. Oyunda kullanılan assetleri aşağıya ekleyeceğim. İsteyen bu kaynakları kullanabilir veya kendi kaynaklarını kullanarak oyunu geliştirebilir. Şimdi ilk olarak oyun projemi oluşturarak başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, harika bir çekilişimiz var. Udemy'de paylaştığım 500 TL değerindeki GameMaker kursuma ücretsiz şekilde erişim kazanmak için katılım çok kolay. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğenip kanala abone olun. Yorumlara neden bu kursu istediğinizi yazın. Neden bu kursa ihtiyacınız var? Hayatınıza nasıl bir katkı sağlayacak? Çekiliş süresi bir hafta olacak. Kazananı bir sonraki videomda yorumlarda açıklayacağım. Şans sizinle olsun. Game kısmından Blank Game'i seçtim ve bir isim veriyorum. Endless Runner dedim ve Let's Go diyerek oyun projemi oluşturuyorum. İlk aşamada karakterimizin hareket özelliklerini geliştirerek başlayacağız. Zıplama, eğilme gibi özelliklerini oluşturacağız. İki boyutlu oyunlarda karakterin belli hareketleri ve animasyonları için farklı sprite yapıları oluşturmamız gerekiyor. Önce karakterimiz için koşma, eğilme, zıplama gibi hareketleri sprite'lar oluşturarak belirleyeceğiz. Ben şimdi önceden hazırlamış olduğum görselleri GameMaker içerisine yüklüyorum. Bu sprite'ları doğru şekilde isimlendirmeniz önemli olacak. Buna dikkat etmenizi öneririm. Şimdi burada sprite kısmına şöyle tıkladım. Yukarıdan artıya basarak 4 adet sprite oluşturacağım. Buraya adeti yazıyorum. Sprite seçip create diyorum. Bize 4 farklı sprite oluşturdu. Şimdi ben bunların isimlerini düzenleyeceğim. Buna çift tıkladığımda sprite'in içerisine gidiyorum ve buraya ilk önce sprite player idle dedim. Idle karakterin koşmadığı, zıplamadığı durumları ifade eden bir yapı. Bunu bu şekilde isimlendirdik. Şimdi ikinci sprite'ıma geliyorum. Bir de bizim sprite player run adında bir sprite oluşturmamız gerekiyor. Bu sprite ile birlikte karakterimiz koşarken bu görüntü ortaya çıkacak. Üçüncü olarak sprite player slide şeklinde bir sprite oluşturacağım. Bu slide dediğimiz sprite karakterimizin kaydığı durumda ekranda gözükecek görseli olacak. Son olarak da sprite player jump diyorum. Bu da karakterimizin zıpladığında ortaya çıkacak görsel olacak. Şimdi bunları isimlendirdik ama bunları sprite yüklememiz gerekiyor tabii ki. İlk önce bundan başlayalım. Şimdi import diyorum. Burada daha önce karakterim için sprite'larımı seçmiştim. Şimdi bunların hepsini seçip aç diyeceğim. Buna yes diyorum. Görmüş olduğunuz gibi karakterimiz için 10 frame'den oluşan görsellerimi buraya ekledi. Ben bunu çalıştırırsam karakterimin hareket etmediği pozisyonda nasıl duracağını gösteriyor bize. Buradaki frame'leri artırıp azaltabilirsiniz. Örneğin bunu 15 yapalım. Daha yavaş bir görüntü olacak. 20, Bu şekilde bir görüntü. Bunu istediğiniz gibi nasıl gözükmesini istiyorsanız burada FPS değerini arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bunu durduruyorum. Odama geleceğim. Room 1 bizim zaten başlangıçta GameMaker tarafından oluşturulan odamız. Şimdi sprite'ımı öncelikle buraya bir sürüklemek istiyorum. Ama bunun öncesinde tabii ki deneme yapmak için bir asset layer oluşturacağım. Çünkü sprite'larımı yalnızca asset layer'a ekleyebiliyorum. Şimdi sürükleyip bıraktım. Bakın, burada karakterimizin boyutları fazlasıyla uzun. Bunları belki 2-3 kat düşürebiliriz. Mesela gelelim buraya boyutları için. Örneğin burayı 100 yaptım. Aralarındaki orantı sabit olduğu için height değerinde 100'ü düşürdüğümüz oranda azalttı. Şimdi odama gelirsem bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Hatta bir tık daha küçültebiliriz. 80 diyorum. Odama gelirsem evet, şu an ideal. Görüntüm biraz daha pikselleşmiş oldu. Zaten istediğim de bu. Piksel tarzında bir oyun geliştireceğiz. İlk görselimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Tekrar çalıştırırsam karakterimin animasyonunu görebiliyorum. Şimdi bu sefer de koşma animasyonu için görsellerimi yükleyeceğim. Sprite Player Run'a geliyorum. Yine import diyorum. Bu sefer de Run klasörü içerisindeki bütün frame'leri seçip aç diyorum. Evet dedim. Bu sefer de koşma animasyonumuz geldi. Yukarıda 20 yapmıştık. O yüzden bunu da 20 olarak değiştiriyorum. Boyutları da 100 civarına getireceğim. Şimdi odama tekrar gelip bu sefer de Run kısmını koyuyorum. Bakın, diğerine göre biraz daha kısa oldu. Bu tam istediğimiz bir şey değil. O yüzden bunu biraz daha uzun verebiliriz. Örneğin 120 yapalım. Şöyle. Bu çok daha iyi oldu. Birbirine yakın değerler olmuş oldu. Bunu 120 olarak değiştirdik. Frame değerimizi 20 olarak ayarladık. Bu sefer de Sprite Player Slide'e ekleyeceğiz. Yine import diyorum. Slide içerisindeki tüm frame'leri ekledim. FPS'i 20'ye düşürdüm. Başlatıyorum. Evet. Bu 373. Bunu biraz daha fazla yapmamız gerekecek. 130 diyelim. Apply dedim. Bunu da odamıza ekleyelim. Evet, bu da gayet ideal. Birbirine benzer türde oldu. Bundaki değişiklikleri tamamladık. Şimdi aşağı iniyorum. Son olarak jump'ı ekleyeceğim. Yine dosyam içerisinden tüm frame'leri seçip yüklüyorum. FPS'imi 20'ye düşürdüm. Animasyonu çalıştırıp deneyelim. Evet. Zıplama efektimiz de hazır. Boyutları yine 120 civarına düşüreceğim bunun içinde. Odama gelip test etmek istiyorum. Evet, bu da gayet ideal. Tüm sprite'larımızı yüklemiş olduk bu şekilde. Bunların boyutlarını ayarladık. FPS değerlerini ayarladık. Şimdi son bir sprite yapısı daha oluşturacağız. Buraya gelip sağ tıklayıp bir sprite daha oluşturuyorum. Bunun ismine de sprite block diyeceğim. Bu yapı yalnızca bir kare şeklinden ibaret olacak. Aslında oyunun yapısını düşündüğümüzde karakterimiz tek bir bloğun üstünde durup yalnızca zıplama veya eğilme hareketi gerçekleştirecek. Arka plan görseli ekranda kayarak karakterimizin karşısına farklı engeller ve güçlendirmeler çıkaracak. İsterseniz şimdi bunu oluşturalım. Bu sefer Edit Image diyorum ve kendim oluşturacağım. Şöyle burada Rectangle'ı seçeceğim ama içi dolu olmasını istemiyorum. Sadece dışı outline olsun. O yüzden yukarıdakini seçiyorum. Bakın, alttakini de seçebilirsiniz. Ben yukarıdakini seçiyorum. Şöyle lacivert, kalınlığını biraz daha arttırıp şöyle bir kare oluşturuyorum. Şimdi odama gelirsem eğer bunu bu şekilde koydum. Biraz daha uzunluğunu arttırmam lazım. Burayı 64 değil de 100 yapacağım. Odaya geldiğimde bu sefer karakterimin boyutlarında bir kare oluşmuş oldu. Mantık şu şekilde ilerleyecek. Bunları siliyorum. Karakterim bu bloğun üstünde duracak. Burada koşma ve zıplama hareketlerini yapacak. Haritamızda sağdan sola doğru karakterimize hareket edecek. Engeller de aynı şekilde. Aslında karakterimiz sabit. Engeller ona doğru geliyor ama biz koşuyormuş gibi gözükeceğiz. Buradaki blok yapısında daha sonra ilerleyen aşamalarda daha iyi anlayacaksınız. Evet, şimdi sprite'larımızı oluşturduk. Ama bu yapılar yalnızca görselleri temsil ettiğinden hareket ve benzeri aksiyonları yapmamızı sağlayacak objeleri de oluşturmamız gerekiyor. Bu yüzden bunları kapatıyorum. Sağ tıklayıp Close All dedim. İlk olarak blok sprite'ımız için bir obje oluşturalım. Objeye geliyorum. Sağ tıkladım ve Create Object diyorum. İsmine obje block diyeceğim. Sprite olarak da sprite block'u taşıyıp buraya bırakıyorum. Şimdi tekrar odama geleceğim. Bunun ismini sağ tıklayıp Rename diyerek Room Game olarak değiştiriyorum. Odamın uzunluklarını ayarlamam lazım. Bunun için önce asset'i sileyim. Delete Layer diyorum. Room Game'i tekrar tıklıyorum sağ taraftan. Burada odamızın boyutları karşımıza çıkıyor. Ben bunu 1280'e 720 olarak değiştireceğim. Şöyle dikdörtgen şeklinde bir harita oluşmuş oldu. Ardından obje bloğumu bu sefer haritama ekleyebiliyorum. Çünkü bu artık bir obje. Sprite'ları buraya ekleyemiyorum ama objelerimi instance layer içerisine ekleyebiliyorum. Şimdi bir de oyuncumuz için bir obje oluşturmamız lazım. Buna da obje player diyorum. İlk önce bir create event oluşturacağım. Create event'imi oluşturdum. Kodlarımızı GML kodla yapacağız. Bu proje için bir daha sorma diyorum ve OK dedim. Yorum satırlarını silip kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. İlk olarak yer çekimi değişkeni oluşturacağız. Bunun için grav eşittir gravity'nin kısaltması grav eşittir 7 diyorum. Bu değerleri biz create içerisinde başta oluşturacağız. Daha sonra script kodlarımızı yazarken bunları nasıl kullanacağımızı ve kendi oyun yapımıza göre nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. Şimdilik yalnızca gerekli değişkenleri oluşturmamız yeterli. Bir diğer değişkenimiz de zıplama için olacak. Buna da jump speed diyorum. Bunun değerini de 50 olarak belirledim. Aslında başlangıç değerleri belirliyoruz. Bir de dikey hızımız olacak. Bunun için vertical speed diyorum. Ve 0 dedim. Bunun sebebi vertical speed dikey hızımızı ifade ediyor ve ilk başta 0 olmasını istiyorum. Yani aşağı yukarı karakterin bir hareket etmesin. Ama ilerleyen aşamalarda zıplama ile ilgili kodlarımızı yazarken vertical speed'i değiştireceğiz. Arttıracağız veya azaltacağız. Bu sayede karakterimiz dikey düzlemde yukarı veya aşağı gidecek. Horizontal speed yani yatay hızımız olmayacak. Çünkü karakter tam olarak sabit duracak. Aşağı veya yukarı zıplayabilecek. Haritamız karakterimize doğru gelecek. Ama tabii ki oyunu oynayan kişiler bunu fark etmeyecekler. Onlar karakterimiz ileri gidiyormuş gibi hissedecekler. Evet, sayısal değer alan bütün değişkenlerimizi oluşturduk. Şimdi bir de boolean yapıdaki yani true false değerleri alan ve karakterimiz için kodları oluştururken kullanacağımız kontrol değişkenlerini oluşturacağız ve bunların varsayılan değerlerini belirleyeceğiz. İlk olarak jumping ile başlamak istiyorum.
Buna false dedim. Yani jumping'in başlangıç değeri false olacak. Falling değerimiz ise bu da false olacak. Sliding de yine aynı şekilde false olacak. Aslında zıplama, düşme ve kayma efektlerinin değerlerini false yani kapalı olarak işaretledik. Bunu ilerleyen aşamalarda true'ya çevirerek farklı işlemler yaptırabileceğiz. Scriptleri yazarken bunları zaten göreceğiz. O yüzden şimdilik geçiyorum. Bir de max speed değişkeni oluşturmak istiyorum. Bunu da 50 dedim. Hatta bunu da yukarı alalım. Evet, başlangıç değerlerimizi oluşturduk. Şimdi bir de step event oluşturmak istiyorum. Bu event içerisinde birazdan oluşturacağım scriptlerin çalışmasını sağlayacak kodları yazacağım. GameMaker'da script dosyaları oyun içerisindeki tekrarlayan ya da karmaşık işlemleri organize etmek ve yönetmek için kullanılan kod parçacıkları aslında. Bu dosyalar bir oyun projesinde sıkça kullandığımız kodları bir araya toplamak ve bu kodları gerektiğinde kolayca çağırmak amacıyla kullanılıyor. Aslında karmaşık yapılar değil, sadece biraz üst seviye yapılar. Bunları başlangıç oyunlarımızda kullanmamıştık. Yeni yeni kullanmaya başlıyoruz. Şimdi ben buraya sırasıyla oluşturacağım. Aslında şu an oluşturmadığım ama ileride oluşturacağım script isimlerini yazıyorum. Script detect key dedim. Script ground check adında bir script oluşturacağım. Script jump check adında bir başka script yapısını yazıyorum. Script collision check dedim. Son olarak da script set sprite diyorum. Bu tamamen benim oluşturduğum isimler. Yani siz bunları farklı isimlendirebilirsiniz. Bunlar GameMaker içerisinde bulunan scriptler değil. Hatta şu an bunları biz birazdan kendimiz oluşturacağız. Sadece buraya başlangıç için isimlerini yazıyorum. Sonraki videolarımızda bu scriptler içerisinde, bu fonksiyonlar içerisinde kodlarımızı oluşturacağız ve bunların çalışmasını sağlayacağız. Şimdi isterseniz odamıza gelelim. Bir ön izleme yapalım. Karakterimi tabii ki buna bir sprite belirlememişiz. Başlangıç olarak sprite'lardan idle'ı seçiyorum. Yani durur haldeki görüntüsünü seçiyorum. Tekrar odama geldim ve karakterimi artık buraya bırakabilirim. Son bir özet olarak karakterimizin bu objemiz üzerinde duracağını, haritamızın karaktere doğru ilerleyeceğini, karakterimizin de sadece burada zıplama ve eğilme gibi hareketler yapacağını söyleyebilirim. Haritamızda çeşitli engellerle karşılaşacak, bunları atlatmaya çalışacak. Ama aslında oyun boyunca buradaki bloğun üzerine duracak. Tabii ki biz bu bloğu görünmez hale getireceğiz. Oyun içerisinde oyuncular sadece platformu görecekler. Karakterimizin bu bloğun üzerine durduğunu fark etmeyecekler. Evet, bu videoda kaynaklarımızı oluşturduk. Bir sonraki dersimizde Step Event'i içerisinde yazdığımız script yapılarını oluşturarak oyunumuzu geliştirmeye devam edeceğiz.